Got your head in a clouds, you're delusional. In the notion of all this emotional. Best be sure I'll be there when you're looking for something
Teşekkürler Emircan. Aa, aslında şey boş yerimiz var. Takipçilerden alsak mı bir kişi?
Olur olabiliriz aslında, güzel olur. Lan ben Kampong'a niye gidiyorum?
Aynen. Takipçilerden bir kişi alabiliriz. Gelmek isteyen varsa eğer hemen böyle gelecek kişi. Grup kodu verdiğimizde. Teşekkürler Emircan. Yo niye olsun Musa Allah aşkına.
Gelen olabilir ha. Önümde.
Tamam Musa gel hazırda bekle. Benden sonra gel. Teşekkürler İbrahim.
Önümde biri var.
Gerçek mi?
Da ölürsem hakkınızı helal edin.
Sahte. Nerede? Yukarıdan birisi.
O büyük ihtimal aynen.
Arabasyon ne yapıyor?
Hangardaydı çünkü. Aa yok. Sen onu vurmamışsın.
Neredesin sen?
Bu tarafa doğru biri koşuyordu. Ben onu söylüyorum.
Tamam bir kişi alacağız bu elden sonra. Grup kodu vereceğim. Gel.
Ben de seninle çok oynamayı istiyorum demiş. Emircan vereceğim grup kodu. Her ay bir kişi alırız.
Adam önümdeki evde.
Geliyorum bekle. Geliyorum. Çek beraber ölelim.
Yüksek ihtimal bu bot da.
Koşuyor bir tane. Aa baba diyor da halen bu.
Ama uğraştırdı ya.
<laughs> Ne?
Ya buraya gel işte be.
Değil mi?
Vur vur ya.
Geliyor sana gelir. Ya sabahtan beri bunun peşinden mi koşuyor?
Buraya.
Dört dürbün isteyen var mı?
Hiç sorma ya.
<laughs>
Fişek geldi lak abi.
Dörtse alırım.
Arkadaşlar grup kodu vereceğim, oradan gelirsiniz. Ceyhun Bakan hoş geldin. Al. Attım yere.
Kulübede bize bakıyor.
Ya o kukla kukla. O adam mı kukla mı? Ben kukla olarak <laughs> gördüm onu.
Hayır hayır adam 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 adam.
Adam da mı orada?
Adam adam.
Tabii canım adam var.
Body yedi de.
Kukla değil.
Ben de kukla gözüküyor, adamı görmüyorum. Ha yerde yatıyor. Şey yapıyorsun.
Bir baygınlar var.
Kulübedeki mi düştü?
Sağ taraf şurayı düşürdüm.
Şunu.
Sürünüyor ha. O vermeyin.
Yok yok bottu. Bu Kamil baydı onu.
Daha var ha.
Niye kör oldunuz ya? Bir şey mi yaptım? Aa bot da çıkmış zaten. Selahattin Yıldız'dan yirmi beş yıldız gelmiş. Teşekkürler attığın yıldız için.
Hadi gidelim. Kaya.
İşaret.
Kaya beni koruyun. Canım az.
Başka yok herhalde.
Bitti mi orası?
De.
Direkt öldü.
Ama bu kime sıkıyordu işte. Oraya kavramış. Kiev'e sıkıyor olabilir.
Adam.
Dikey yok mu ya?
Adam adam adam.
Info.
Orada koşuyor. Bak buraya girdi.
Bot mu adam mı?
Koşuyor. Aa, bir kişi. Bakalım mı?
Abi bir şey, bunlar şeyler. Bot değiller. Dikkat edin.
Değil değil.
Atışıyor.
Arkadan biri daha geliyor.
Tamam, onun kankisi o zaman.
Susturuculu atıyor değil.
Nereden oynayalım ya?
O birini atıyordu, bottu o. Senin vurduğun bottu, birini atıyordu.
Burada bunu atıyordu. <laughs> Kill çalmaya çalışıyor.
He.
Vallahi Hakan'ın kili gidiyordu. Gruba gidecektik arkadaşlar da adam işte ne yapalım. O Halil Bey sonunda yani. Hı hı. Çekmiş, vurmak istiyor.
Doğru bir tane geçiyor.
Yapıştır.
Yakın var. O düştü.
Oynuyorum, yaklaşıyorum. Kulübede var bir tane.
Sol var bir tane, kulübeye geçti. Az siktir, sağ arkada geldi.
Solda var.
Kulübeye mi girdi?
İçinde.
Hakan dikkat et.
Hakan sağda var.
Body yedi kulübe. İkinci body yedi Hakan. O body yedi.
Yandı o.
İki tane body yedi. İki tane body yedi. Tam ben sağ arkaya bakıyorum.
Değil mi burası?
Hayır hayır, bana, bana çok yakın.
Burası tertemiz.
Bana çok yakın bir tane de evlerde var. Şu evlere geçti bir. Sizi bekliyorum. Şuradan koşuyor bir.
Bir saniye.
Gördüm ön kayada. Derya yavaş.
O M K atıyor valla.
Bomba atıyorum oraya iki tane.
Hangi kaya?
Evde. Diğerleri evde ve soldan açılan var.
Önümde iki bana rushlıyorlar.
Canı yok. Canı yok Ahmet, al onu.
Helal.
Arkadan birini baydım ben.
Çok güzel oynadınız, helal olsun.
Ev var. Bir de bir ayrı bir kişi daha var koşuyordu.
Ev info, ev info. Burası diyorsam bitti.
Bunun içindeydi. Bir kişi daha var dışarıdan ayrı.
Tamam bitti bitti. Onların ekibin devamıydı işte. Siz iki orada vurdunuz, iki ben burada vurdum.
Ama birisi ayrı koşuyordu evden
Kamuflajlı mıydı o?
Tabii bir tanesi kamuflajlı.
ayrı.
Bir tanesi kamuflajlıydı.
Aynen, okey.
Ayrı bir takım daha var, bir kişi.
Şu kamuflajı ben de alayım ya. Nasıl bir şeymiş?
Dikkat et bak.
Rafet.
Ben uyarayım da ben adam gördüm. Ben sana söylüyorum.
İki vurdum ben burada. Farklı bir adam mı var diyorsun sen, onu anlamadım.
Şu dışarıdan farklı bir adam koşuyordu. Şuradan. Vurdun mu?
Öyle mi?
Evet.
Ben iki vurdum, onu bilmiyorum. Belki odur.
Olabilir.
Beyaz kıyafetli miydi o uzakta gördüğün?
Siyahlı bir şeydi ya. Koşuyordu tek.
Şey var. Ee, bootcamp fişekçiler var.
Arkadaşlar burası çok kasmaya başladı. Vaziyet alın. Tepede olabilirler ha.
Ananı... Oo, lan! Ne tepesi?
Göremedim.
Benim ben. Allah'tan body attı. Gram can bıraktı.
Hakan göremedim adamı.
Ben de göremedim.
A V M.
Ama tepesine bineceğim şimdi.
Karşıdan atıyor ya. Şu evlerin oradan bir yerden atıyor bana.
Sessiz bir saniye.
Arkandayım.
Ahmet. Ha, kötü yerde kaldım. Kötü yerde kaldım.
O kalabalık burası.
Ne yapıyoruz Ahmet?
Size doğru geliyorum. Bir dakika, yavaş oynayın, size doğru geliyorum. Beni kaldıracaksanız güzel olur. Düşmeyin. Ahmet kaya arkasına geç. Aa, bomba geldi, ben öldüm galiba. Öldüm öldüm ben öldüm. Ahmet gel, Ahmet gel, Ahmet gel. Derya.
Ahmet tut.
Ahmet yaklaştırma onları.
Sağ.
Şu kiti basarsan çok güzel olacak.
Oo.
Oo, ben gittirdiniz. Ben gittim.
Adam üç kill aldı.
Oo.
Var ya. Harbi çok iyi.
Dursana abi ya.